Ateşini ölçelim mi?
Evde birçok hastalıktan koruduğumuz çocukları okul döneminde biraz savunmasız bırakıyoruz. Bu durum anne babaları endişelendiriyor. Aynı havayı soluyorlar, sık sık temas ediyorlar. Uzmanlara göre günün büyük bölümünü okulda geçiren çocukları korumanın en iyi yolu aşı.
Öncelikle hastalıkları önlemede en çok önemsediğimiz şey aşılardır. Çocukluk çağı aşılarının tam olarak uygulanması hem çocuğumuzun sağlığını hem de toplum sağlığını koruyan en önemli unsurdur.
Çocuklara uzaktan destek olabileceğimiz formüller de var. Düzenli uyku ve dengeli beslenme çok önemli.
Akranlarına göre çocuklarımızın sık sık hastalanmaması için ise alabileceğimiz bazı tedbirler vardır. Burada önemli olan asıl unsurlar çocuklarımızın düzenli ve yeterli beslenmesi, çocukların hem büyüme gelişmesi hem de bağışıklığının güçlenmesi açısından önemlidir. Aynı şekilde yeterli ve kaliteli bir uyku da çocukların büyümesinde, gün içerisindeki başarısında, aynı zamanda vücut direncinin gelişmesinde önemlidir. El yıkama gibi basit hijyen kurallarına uyarak da çocukları enfeksiyon hastalıklarından korumuş oluruz.